Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir reklam arkasıyla sizlerle birlikteyiz. Bugün konumuz hem ekonomiyi hem de gayrimenkul sektörünü çok yakından ilgilendiren bir konu olacak ama önden bir dört tane duyurum var. Bir tanesi B iki B Marketing Management Summit. Ee, bu sene Marketing Türkiye, Deloitte Digital ve Quantum Araştırma tarafından yapılacak. Ee, üçüncü kez yapılıyor. dokuz Şubat Perşembe günü Divan Kuruçeşme'de gerçekleşecek, bilginize. Ee, diğer ikinci haberimiz ise yılın inovatif ürünleri araştırması. Bu da altıncısı e, bu sene e, gerçekleşiyor ve inovasyon gücüyle fark yaratan tüketicilerin kalbinde özel bir yer edinen markaları e, ön plana tutuyor. Son başvuru yirmi altı Ocak. Gerety Awards bu sene tamamen jürilerini kadınlardan yaptı. Ee, yine reklam pazarlama sektöründe yaratıcı işleri ödüllendiren ve Türkiye temsilciliğini yine Marketing Türkiye'nin üstlendiği Gerety Awards'da başvurular başladı. Ee, Türkiye'yi de bu sene T V Extra C E O'su Merve Pulhanlıoğlu yapıyor. Son haberimiz Altın Küre ödülleri. Ee, bu yıl seksenincisi yapılan törende Steven Spielberg yönetmenliğinde yaptığı Fabelmanlarla en iyi drama dalında ödülü aldı. Ve on dört kez e, iyi yönetmen dalında aday gösterilen Spielberg, üçüncü kez bu ödülü kazananlardan biri. En iyi erkek drama dalında Kevin Costner, komedi müzikal dalında Colin Farrell, e, kadın oyuncularda ise Cate Blanchett ve komedi dalında Michelle Yeoh kazandılar. Bu haberlerden sonra günümüze geliyoruz. Emlakjet C E O'su Tolga İdikat, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, Emlakjet C M O'su Simgül Madaoğlu ve Tribal Worldwide İstanbul Ajans Başkanı Arda Erdik. Ee, Tolga Bey, şimdi program öncesinde de konuşuyorduk. Ekonomi, gayrimenkul, yatırımlar, her şey çok önemli. Ee, Emlakjet'in avantajları ne bu konuda?
Güzel. <laughs> Çok direkt bir soru oldu. Şimdi emlak sektörü dediğiniz gibi aslında çok büyük bir sektör, gayrimenkul. Bir de gayrimenkul herkesin hayatında var. Çünkü insanların temel ihtiyacı barınma ve beslenme. Hani ilkinin e, şeyi emlak sektörü zaten aslında.
Evet, mağarayla, mağarayla başlıyoruz zaten.
Bakarsak yani <laughs> mağarayla başlıyoruz. Birazdan reklamlarda da görürsünüz.
Ee, ve Türkiye'de de hani geçtiğimiz sene iki trilyon e, liranın üzerinde bir işlem hacmi olan bir sektörden bahsediyoruz. Birçok alt sektörü de etkileyen, e, gerek e, ekonomiyi, gerek e, insanların direkt yaşamını etkileyen, sadece barınma değil yatırım anlamında da çok önemli bir e, sektör. Türkiye'nin lokomotif sektörü. Ben üzerinde güneş batmayan sektör diyorum. Yani ne olursa olsun mutlaka e, büyüyen ve büyüyecek bir sektör. E, Emlakjet <laughs> Emlakjet e, uzun süredir bu sektörde görev alan bir e, teknoloji firması.
İngilizlerin hoşuna gider.
E, iki bin on dört senesinden bu yana da e, iLab Holding'in e, yüzde yüz yatırımıyla büyüyen e, bir firma. E, senede kırk beş milyon kişinin e, ev aradığı bir platform, emlak platformu. Biz e, tabii ki burada insanlar evlerini satmaya çalışıyor bir grup. Bir grup hayalindeki evini bulmaya çalışıyor vesaire.
Bir grup almaya çalışıyor.
Hani biz de bir teknoloji firması olarak aslında bugün de biraz lansmanımızda konuşacağız. Hani doğru kişiye, doğru zamanda, doğru evi e, bulabilmesi açısından birçok teknoloji geliştiriyoruz. Ee, özellikle bugün lansmanını konuşacağımız işte jet fırsatlarla beraber o bölgenin en avantajlı evlerini bulacağımız kategorilerimiz var. Onları sağlamaya çalışıyoruz. Yine arsa yatırımcısına sunduğumuz arsa çözümlerimiz var. Ee, onları platformumuza ulaşabiliyorsunuz. Biz Emlakjet olarak dünyada nadir e, PropTech firmalarından birisiyiz ki Emlakjet olarak da direkt ev alıp, alıyoruz müşterilerimizden. Yani çok acil paraya sıkışmış olan müşterilerimizin evlerini aldığımız JetSat gibi çözümlerimiz de var. Yani kısaca ev alma satma işi bitmez. Tarihin en eski çağlarından biridir bu. Sadece evde değil tabii, bütün emlak, bütün gayrimenkul piyasası. Emlakjet olarak da bu sektör her sektör gibi dijitalleşiyor. Teknolojinin ağırlığı artıyor. Emlakjet de bir teknoloji firması olarak, inovatif bir teknoloji firması olarak sürekli paydaşlarına fayda yaratmaya, üretmeye çalışan bir teknoloji firması.
Ee, ben yine şeye takılıyorum. Yani gayrimenkul dijitalleşiyor diyorsunuz da e, hedef kitle uygun mu buna? Yani kırk beş
Şöyle, e, e, şöyle gayrimenkul aramalarının, aramasının yüzde seksenden fazlası internette başlıyor artık.
bin mi dediniz, kırk beş milyon mu? İnternet değil mi?
Eskiden hani işte hatırlarsınız camlara camlara yapıştırılıyordu işte e, kağıtlar var ama şu anda emlak aramasının, yani bunu biz e, araştırmalarla da bakıyoruz, yüzde seksenden fazlası, hele büyük şehirlerde bu oran daha da fazla, yüzde seksenden fazlası internette başlıyor.
Emlak ofisleri falan. Ama yine var onlar.
Ama hala hala evin tam satın alma aşaması, evi görme aşamaları hala orada bir yüz yüze iletişim, yüz yüze çözümler devam ediyor.
Evet.
Ee, bazı gelişmiş piyasalarda e, direkt uçtan uca e, dijital, online dediğimiz satış e, süreçleri de e, var. Türkiye'de de bence olacaktır. Yani mesela en basit örneği Web Tapu diye bir uygulama var Türkiye'de. Hani ev alıp satanlar kullanmışlardır belki.
Evet.
Yani eskiden bir sürü evrak toplardınız bir yerlerden giderdiniz, tapuya başvurdunuz. Şu anda bugün bunlar mesela örneğin bunlar online yapılıyor. Yani aslında satış öncesi kısımları dijitalleşebildi.
Evet.
Yani arama, evet arama, evrak işlerinin bir kısmı dijitalleşti.
Bürok, bürokrasiyi ortadan kaldırdılar.
Umuyorum yarın bir gün E, ev alıp satmak için bile, yani eve gitmenize bile gerek kalmayacağınız e, bir dönem olacak. Zaten Emlakjet'in vizyonu da bu. Hani tüketicileri hız, güven, şeffaflık kazandırabilmek, bütün teknoloji firmaları olduğu gibi. E, süreç buraya doğru gidecektir e, diye düşünüyorum. Dediğim gibi yani Türkiye'nin en büyük sektörü olduğu için e, mutlaka trendleri yakalamaya devam edecektir diye düşünüyoruz.
Ya. Evet. İşin pazarlamasına gelirsek, e tabii bunları duyurmak e, çok önemli.
Aynen.
E, bu işte nasıl bir brief, nasıl bir strateji geliştirdiniz ajansla?
Şöyle aslında, e, biraz önce Tolga bahsetti. Platformun esas işlevi şu, doğru zamanda doğru teknolojileri geliştirmek. Yani toplumun o anki ihtiyacına göre. Biz üç sene önce de Tribal'la beraber JetSat lansmanı yaptık. Bu globalde instant buying denen beş günde ev satın aldığımız projemiz. Hayatımız çok değişti. Son üç senenize bakın. Bir pandemiden önce bir minimal hayata geçiş vardı. İşte bir artı birler, bir artı sıfırlar.
Evet.
Sonra bir anda pandemiyle beraber sitelere, büyük evlere kayış oldu. Neden? İnsanlar evden çıkmak istemediler. Ofisler evlere taşındı. Artı bir oda geldi. Şu andaki ekonomik gelişmelerden de son bir senedir de aslında insanlar daha ekonomik, evlerin fiyatının gerçekten doğru olup olmadığını merak ettikleri bir süreçteyiz. Çünkü çok fazla değişiyor. Biz Endeksa ile beraber konut değerleme şirketimiz, o da ailemizin bir parçası. Onunla beraber yaratılan bir algoritma ile beraber Jet Fırsatlar kategorisini yarattık. Ve Jet Fırsatlar kategorisi aslında toplam piyasa değerinin yüzde otuz altında ilan değeri olan ilanları listelediğimiz bir kısım. Tribal'la beraber kafa yorarken de aslında bu yeni kampanyaya ne yapabiliriz diye biz bir genel marka relansmanından çok biz nasıl farklılaşıyoruz ve onun üzerine nasıl gitmeliyiz biraz e, o tarafta ilerlemek istedik. Dolayısıyla da brief o tarafta ilerledi. E, ve Jet Fırsatlar üzerinde bu aslında bir seri e, daha da devam edecek. E, Jet Fırsatlar kategorisi üzerinde bence çok akıllıca ve çok e, aslında insanların düşüncelerini çok güzel esprilerle doldurdukları bir süreç oldu. Biz de son derece mutluyuz aslında sonuçlardan. Marka aramalarında yaklaşık bir ay oldu lansman e, gerçekleştireli. yüzde elli altı bir artış e, gerçekleşti. E, emlak dikeyinde e, liderlik noktasında da artık marka bilinirliğini bir üst seviyeye çıkarmak bizim için çok kritik. O yüzden de biz kendi adımıza çok mutluyuz sonuçtan. Tepkiler de aynı şekilde e, çok pozitif. E, bu şekilde de devam edecek bu senede.
Bu Tribal'ın işlerinin başarısı zaten aldığı ödüllerden ortada. Ee, evet, şeyi dinleyelim de sonra filmleri bir izleyelim istersen.
Yani önce mi izleyelim? Önce izleyip önce izleyelim, ben de üstüne konuşayım.
Önce mi izleyelim? Ee, Umut'cum bir gidelim filmlere.
Evinize bayıldık. Bize ne olur?
Ev fiyatları çarpmasın. Jet fırsatlar.
Yeni ev arıyor.
Şu sıfırlara bak. Bir, iki, üç, bir saniye. Dört, beş, altı,
Aradığınız evden uzaklaşmayın.
yedi, iki.
Jet Fırsatlar.
Ev arıyor.
Ben evi yakalayacağım. Şurayı zamanında alsaydık ya. Şurayı zamanında alsaydık ya.
Fırsatları daha fazla kaçırmayın. Jet Fırsatlar.
Yeni ev arıyorsan çözüm net.
Evet, bir Göbekli Tepe yaptık en son. <laughs>
Geçmişe gittik. Ya şey, e, ya iyi reklam yapmanın çeşitli şartları var. Bunlardan biri iyi brief bence. İkincisi de e, müşteriyle ajans arasında iyi bir güven ilişkisi. O çok çok zedeleniyor. Bazen o kaçıyor ve tekrar yakalanmıyor.
Evet.
Bizim çok şükür ki mesela iyi bir briefimiz vardı. E, müşteri tarafından da gelen ve güzel de bir güven ilişkisi var aramızda. Yani onlar bize güveniyorlar. E, belli alanlarda bize özgürlük sağladılar. O öyle özgürlük sağlayınca da zaten hani bir yaratıcı e, ekip için tabii tabii işin önü açılıyor.
Önü açılıyor.
Çok net bir brief vardı önümüzde. Yani teknik olarak da çok net brief vardı. Yani bir, şimdi eko, iki kişi yan yana geldiğinde ülkede artık hepimiz ekonomi konuşuyoruz ya. Mevzu hemen ekonomik oluyor. Hatta yani on dakikada da konu emlağa geliyor yani. Benim kiralar geliyor. İşte ben evi satamadım, ben ev alacağım. Ne olmuş bu paralar? Aslında hepimizin derdi baktığınızda. Şimdi briefte bu, bu e, işin ortasındaydı. Bir de reklamlar genelde sorun çözüm şeklinde ilerlediğinde çok iyi çalışır. Burada çok net bir sorun var. Ülkede bir e, emlak sektörüne dair sorun var ve markanın koyduğu çok net teknolojiyle koyduğu bir çözüm var ortada.
Evet.
Ben diyor ki sana algoritmamla yüzde otuzunu buluyorum. Şimdi teknik tarafta da ekonominin de getirdiği işte medya satın almaların fiyatları arttı. Bize şöyle de bir briefle geldiler. Biz kısa reklam istiyoruz. on beş saniyede derdimizi anlatacağız. Aslında e, yaratıcılar için de bir iyi bir çerçeve çizilmesi ve şartların zorlaşması iyi oluyor. <laughs> Yaratıcılığı körüklerken. Biraz öyle oldu bu süreçte de. Biz on beş saniyede hani çok çarpıcı ne yaparızın peşine düştük ve çok net de dediğim gibi bir sorun çözüm reklamı yapacaktık. Ee, baktığımızda da hep şeyden çıktık zaten. Yani dedim ya e, ben de bir beyaz yakalıyım, biz de biz be, beyaz yakalıyız burada hep birlikte. Beyaz yakalılar olarak da en çok bu sene ev konuştuk yani en çok konuştuğumuz konulardan biriydi. Kendimiz zaten o içgörülere sahiptik. Onları biraz aradık. Hani e, çoğu benim kurduğum cümleler, çoğu benim ekip arkadaşlarım kurduğu cümleler, buradakilerden işte zamanında şu evi alsaydık. Benim yandığım evler var <laughs> yani almadığımı ya da işte şey e, birebir şeyi ben yaşadım oradaki sıfırın fiyat, yani bir, bir ilana bakıyordum. Ben e, yedi altı sıfır var sanarken yedi sıfır varmış ilanda. E, biz bunları aldık gerçek hayatta böyle yaşadığımız, birebir yaşadığımız, çünkü e, yani içgörü dediğimiz şey biraz öyle. Bunlar zeitgeist içgörüler yani çok e, son iki senede ortaya çıkmış içgörüler çoğu ve bunları alıp doğru bir şekilde de e, reklam fikrine çevirince çalıştı. İnsanlar çünkü şey, aa bak bunu ben de demiştim zamanında alsaydı hemen herkes bu ülkede kurdu benzer bir şekilde ya da hani ev alan insanlar özelinde söyleyeyim ya da işte şey O fiyatlardaki sıfırları sayamama en büyük derdimiz.
Evet.
Orada da en büyük silahımız mizahtı. Yani mizah e, böyle... E,
Orada bir selebritiye gibi biri var değil mi?
Celebrity değil. Celebrity yok. Bayağı şey, iyi bir e, genç bir stand-up'la başlamış bir arkadaşımız ama şey değil, bir e, celebrity diyemeyiz yani.
Öyle mi? Ha, öyle bir şey okudum. Değil, diyemeyiz.
Celebrity değil, böyle bir arayarak. E, burada biz e, işi, senaryoları çıkarttığımızda bu böyle bir dünyadaki farklı mizah ekollerinin karışımı bir kampanya. Yani iş, için, işin içerisinde Monty Python mizahı da var, Levent Kırca mizahı da var. İşte e, dediğim şey... E, Zeki Alasya Metin Akpınar mizahı da var tırnak içerisinde. İşte o mağaraya kadar işin mezunun gitmesi aslında başka bir mizah dili. Fiyatı duyup bayılan adam başka bir mizah dili. Uzaklaşan ev başka bir mizah dili. Onların hepsini böyle bir e, absürt çatı altında e, paketledik. Ama dediğim gibi asıl sorun çözüm, çözüm reklamı ama işi daha e, seyir değeri de yaratmak ve insanların hani sonuçta bir mizah işi daha akılda kalıcı, e, daha yutulabilir, daha hatırlanabilir hale getiriyor.
Evet.
E, bir, bir iyi bir e, mizah kullanmaya çalıştık. E, de, devamı da gelecek aslında. Böyle bugün bunlar böyle biz ipucunu da vermiş olayım. Böyle üç reklamla başladık, gerisi de gelecek.
Süper. Peki. Ee, gelecek dedi diye diyorum.
Evet.
Tabii sektörde e, bir takım gelişmelere e, muhtemel gebe. Çünkü bu yıl işte Cumhuriyet'in yüzüncü yılı, seçim var, e, bir takım teknolojik gelişmeler söz konusu konuşuluyor. Bütün bunların karşılığında markanın bir hedefi, bir yol haritası nasıl ilerleyecek?
Şöyle aslında de, evet, Arda Bey'in söylediği gibi, ne, ne olacak bu fiyatlar, en güzel konuşma.
Veya ne olacak bu fiyatlar vardır ya.
Arda Bey'in söylediği gibi şimdi global ve yerel ekonomik durum artık hepimizin hayatına, herkes ekonomi konuşuyor, malın fiyatı ne olacak vesaire vesaire. Şimdi gayrimenkulde hep söylediğim gibi gayrimenkul bir lüks bir şey değil, yani barınma temel ihtiyaç. Dolayısıyla hepimizin hayatında olmaya devam edecek. Biz Emlakjet ilk çıkışı biraz daha böyle bundan dört beş sene kadar önce sen o evi hayal et, gerisi Emlakjet şeklindeydi. Çünkü o dönem böyle ev almak daha eğlenceli bir konuydu. Daha keyifli, ah bir param biriktireyim de ev alayım falan. Fakat son dönemde görüyoruz ki ev almak biraz böyle bir sorun olmaya başladı. Gerçekten parayı nereden bulacağım, hangi evi alacağım, nasıl finanse edeceğim vesaire. Biz Emlakjet olarak önümüzdeki dönemde e, duruşumuz bu çözüm net Emlakjet mottosuna bağlı kalmak. E, sürekli e, ev alan veya ev satan veya ona aracılık eden e, paydaşlarımızın dertlerini, sorunlarını dinleyerek onlara teknolojik çözümler geliştirmek. Aslında Emlakjet'in e, misyonu bundan sonra önümüzdeki uzunca bir süre bu olacak. Çözümler geliştireceğiz. E, yani umuyorum ki arz talep dengesi oturacaktır eninde sonunda. Yani bu dönem her üründe neredeyse arz talep dengesinde problemler yaşanıyor. Gayrimenkul de bundan bağımsız kalamazdı.
Önümüzdeki dönem bunların oturacağını ümit ediyorum. Emlakjet de burada güçlü, lider bir oyuncu olarak duracaktır.
Peki gayrimenkul sektöründe bir genişleme bekliyor musun tekrar?
Şimdi geçtiğimiz sene e, adet olarak e, yani iki bin yirmi iki senesinde e, gayrimenkul konut satışı iki bin yirmi bir senesini yakaladı. Her ne kadar bu kadar fiyatlar iki üç katına çıkmış da olsa vesaire de yakaladı. Niye yakaladı? Talep var, nüfus artıyor, yabancı talebi var. Yani dolayısıyla bu piyasanın yani küçülme ihtimali hiç öngörmüyorum ben. Hatta yeni açıklanan e, finansman e, fırsatlarıyla, işte bu yeni evim kampanyası açıklandı, belki takip etmişsinizdir devletin açıkladığı. Bu tip finansman kampanyalarıyla bence daha da biriken bir talep var.
Evet.
Daha da e, fazla olabilir diye düşünüyorum önümüzdeki sene.
Onlar realiteye geçer mi?
Geçer, mutlaka geçer. Yani mutlaka geçer. Yani etkisi az olur, çok olur ayrı bir konu ama Türkiye'de gayrimenkule her zaman ilgi olduğu için gerek oturum getir, gerek yatırım amacıyla finansmanda sağlanan herhangi bir e, kampanya mutlaka e, rakamları, satışları arttıracaktır. Fiyatların artışını ben geçtiğimiz sene kadar sert beklemiyorum. Yani enflasyonu da bu kadar sert beklemiyorum aynı zamanda. Ama yine de fiyat artışları da devam edecektir. Çünkü henüz arz tarafı tam çözülemedi. Yani ev yapmak o kadar kolay bir şey değil. Yani en en küçük inşaat hani ruhsat aşamasından bitişine kadar iki iki buçuk sene sürecektir. Dolayısıyla bu bir süreç ama eninde sonunda oturacağını düşünüyoruz. Biz burada dediğim gibi çözüm ortağı olma hayaliyle çıkıyoruz yola. Bütün ekip bu motivasyonla, bu misyonla yenilikler üretmeye devam edeceğiz.
Devam edecek. Peki. Ee, reklamlar hakikaten akılda kalıcı ve Arda'nın dediği gibi mizah ruhlu reklamlar. Ee, bunların e, bir ayda meyvesi nasıl geri dönüş oldu?
Ee, biraz önce bahsettiğim gibi aslında yüzde elli altı gibi bir marka aramalarında artış oldu.
Bir büyümeden.
Ee, bunun yanında aslında bir emlak platformunun iki işi var. Bir B iki B ve B iki C olarak hem son kullanıcılarımızı mutlu etmek, teknolojileri geliştirmek hem de beraber çalıştığımız emlak ofisleri. Dolayısıyla biraz önce Tolga'nın bahsettiği Çözümnet lansmanı bizim için hem içeride hem dışarıda, hem müşterilerimizi memnun etmek hem sahayı mutlu etmek.
Sahayı.
Dolayısıyla bu aslında sadece bir söylem değil, bizim müşteri ve son kullanıcı memnuniyetini bir numaraya koyduğumuz bir sürecin içindeyiz. Bunun dönüşleri de dolayısıyla hem marka aramaları hem de aslında müşteri tarafındaki memnuniyetle beraber sonuçlandı. O açıdan da sahadan geri dönüşlerden de son derece mutluyuz. Biraz önce Arda biraz mütevazi davrandı ama oradaki esas kriterlerden biri de ajansın işi iyi sahiplenmesi. Biz bu işin briefini ilk Nisan ayında verdik. E, ve bize yaklaşık doksan sayfalık bir araştırma sonuçlarıyla geldiler. Bir sunumla. Yani e, işi bizim kadar iyi bildiler ve o insight'ları iyi e, aldılar. E, o yüzden sadece brief'in ötesinde kendileri de aslında o insight'ları kullanarak bir sonuç ortaya çıkardılar. Bu aynı seri dediğim gibi daha onun içinde birçok insight var o araştırmanın sonucunda. Gene Çözümnet e, bazı devam etmek e, kaydıyla o espriler devam edecek önümüzdeki dönemde.
E, şimdi Bu işte bir de rekabet söz konusu tabii.
Doğru.
Orada yani yüzde seksen internet üzerinden e, satış, arama yapılan yerde nasıl kendinizi ön plana çıkarmayı, yani ne farklılıkla ön plana çıkarmayı koydunuz? Tamamen teknoloji odaklı şey mi? Yani kişiye göre
Bu şey aslında, pardon Simgül de, yani orada e, aslında jet fırsat rakiplerde olmayan bir özellik.
Yok tabii.
işte jet ya, yani oradaki
Yani
Evet.
jetin tam anlamı.
o evet.
Aslında insanların vakti yok. Yani dolayısıyla bu platformları kullanmaları nedeni de artık dolaşacak vakit, öyle bir hayat düzeni yok.
Evet.
En kısa yollu ben aradığım evi nasıl bulurum derdinde ya da e, satmak istediğim evi en hızlı nasıl satarım derdinde. Dolayısıyla e, Jet Sat lansmanı onun bir parçasıydı. Beş günde ev sat, gel güvenle bu işi sat. E, daha sonra Jet Fırsatlar gene rakiplerde olmayan bir özelliğimiz. E, rakipte olmayan her teknolojik gelişme seni bir adım, hatta üç adım öne geçiriyor. E, o yüzden de iletişimi onun üzerine yapmak çok daha e, akıllıca ve de son kullanıcıya daha doğru anlatabiliyorsun.
İletişimde televizyondan başka kullandığınız,
Dijital, outdoor, açık hava, radyo, e,
Açık.
ha, ha, hepsini kullandım.
hepsi bu iş aslında üç yüz altmış örüldüğü noktada başarılı olabiliyor. Dolayısıyla bu üç yüz altmışlık bir planla, e, şimdi yakında outdoor'larda göreceksiniz, son derece esprili outdoor'lar da çalıştılar. E, İstanbul, Ankara'da göreceksiniz çok yakında.
Pek yakında
Ya o brief'ten kastım zaten oydu. Yani bazen biz müşterilerle şey çatışmasını yaşıyoruz. Şunu söylemek istiyoruz diye bir brief geliyor bize. Tamam diyoruz da bunun karşılığı var mı sende? Yok. Hani şimdi reklamda bir şey söyleyip markada bir karşılığı yoksa çalışmıyor, olmuyor.
yapamazsa,
Ama burada dediğim gibi çözüm markası olacağız. Okey. Var mı çözüm? Var. Teknolojide biz ayrı hiçbir rakibimiz olmayan çözümlerimiz var dedi. Tamam, o zaman benim işim kolaylaşıyor çünkü iyi söyleyebilirsem onu, yani oraya bir trafik sağlayabilirsem, insanların kafasına tohum atabilirsem, bak burada senin derdine çözüm var ve gelip o çözümü bulabiliyorsa zaten çalışıyor. Yani o çözüm sadece bir reklam kelimesi ya da bir, bir, bir yaratılmış imaj değil, bir gerçekliği olan bir şey. Gerçekliği olduğu için de zaten kampanya çalışıyor açıkçası.
evet. Son dakikadayız.
Tamam.
İsterseniz son sözleri.
Ben öncelikle ağırladığınız için çok teşekkür ediyorum. Güzel bir ekip çalışması oldu. Arkadaşlar da söylediler. Ee, çözüm üretmeye devam edeceğiz. Ee, o yüzden de arkadaşlara bundan <laughs> sonrası için de <laughs> başarılar diliyorum. İşimiz zor, yolumuz uzun. Daha çok yapacak işimiz var.
Ee, bir de e, yani yabancı alımı da çok fazla değil mi?
Şöyle, satışların yüzde dördü beşi kadarı her ay e, yabancılara yapılıyor. Çünkü Türkiye aslında bölgenin en istikrarlı en güvenilir ülkesi. Yani çevremize baktığımızda işte Orta Doğu bölgesi, İran, Kafkaslar, Rusya, Ukrayna derken hani o bölgelere baktığınızda gerçekten burası gerek doğası, gerek yatırım perspektifi açısından cennet yani.
Bir de ucuz yani baktığın zaman. Cennet.
Dolayısıyla herhangi bir problem oldu mu sağımızda, solumuzda, aşağımızda Türkiye'ye geliyorlar. E, tabii de vatandaşlık gibi bir mütekabiliyet yasasında da dört yüz bin dolar gibi bir sınır var. E, dolayısıyla buraya talep var. E, artarak da devam ediyor e, diye düşünüyorum.
Evet. Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederiz
İyi ki
Çok teşekkür ederiz.
biz.
Çok güzel bir
geldiniz.
Çok sağ olun, iyi ki ağırladınız.
sohbetti.
Size de tebrikler.
Teşekkür ederiz.
Ee, yeni oluşumda, yeni kampanyalarda bekleriz yine.
Anlaşılmıştır.
Çok seviniriz.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. İyi yayınlar sizlere de tekrar.
Teşekkür ederiz tekrar. İyi yayınlar.
Evet sevgili izleyiciler, bir reklam arkasının daha sonuna geldik. Hepinize sağlıklı, mutlu bir hafta sonu diliyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.